Selamünaleyküm arkadaşlar. Part Time Tarım ve Hayvancılık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi buzağımız doğdu. Size bununla ilgili bir video çekeyim dedim. Videonun başında da hemen söyleyeyim. İsteyene bu dişi buzağı satacağım arkadaşlar. Bu buzağı kalitenin, genetiğin en üst düzey halinde olan bir buzağı. En üst düzeyini bulmuş bir hayvan. Şöyle göstereyim. Biraz daha yakından göstereyim size buzağımızı. Sabah 5.30-6 civarında doğdu. Buzağımız dişi, kıvırcık. Gördüğünüz gibi. Ama zannetmeyin ki etçi ırk. Etçi ırk değil arkadaşlar kesinlikle. Buzağı Villeroy. Babası Villeroy. Bilmeyenler araştırabilir buzağısını. Şimdi arkadaşlar çek. Çık kızım. Çık. Çık buradan hadi. Çık. Şimdi görün arkadaşlar, şu kaliteyi görüyor musunuz maşallah. Bir maşallah da alayım. Arkadaşlar Villeroy dünya ikincisiydi. Fleckvieh boğalar içinde dünya ikincisi bir boğaydı. Zamanla tabii daha iyi boğalar çıkıyor. Şu an dünya altıncısı. Yani top 10 dedikleri ilk 10'da olan bir boğa. Bu onun yavrusu. Gördüğünüz gibi çok çok kaliteli. Normalde satmam arkadaşlar biliyorsunuz. Ama birazcık kış geldiği için yer sıkıntısı. Ben de yokum. O yüzden hani buzağlarla uğraşmak biraz zor oluyor. Ayrıca yine de biliyorsunuz ithal buzağı alıyorum. Kaliteli buzağlar denk geliyor. Ama size şunu garanti ederim. Bu o getirdiğim ithal buzağlardan daha kaliteli çıktı. Cidden çok, yani erkek olmasını gerçekten de isterdim. Tohumluk için süper olurdu. Kıvırcık. Orijinal boynuzsuz gibi arkadaşlar. Boynuz pek hiç değmiyor neredeyse. Çok ufacık olabilir ya da tamamen boynuzsuz. Çok da kaliteli rengi olsun. Şöyle bir yakından göstereyim size buzağımızı. Gel kızım. Gel gel. Maşallah maşallah. Annesi de arkadaşlar ithal yavrusu. Benim kendi ineklerimden. Şöyle göstereyim. İneğimiz arkadaşlar 25 litre süt veriyor. Yani anne zaten sütçü. Yine kombine sütçü dedikleri Fleckvieh attık. Buzağdaki genetik süper. İsteyen arkadaşlar bu buzağı birkaç gün daha annesini emdikten sonra, anne ağız sütünü düzgün aldıktan sonra isteyene satabilirim. Şampiyon bir boğanın buzağısı. Gördüğünüz gibi inek de süper, buzağı da süper. Bu buzağı alıp yetiştirebilirsiniz. Genetik isteyenler için, kalite isteyenler için daha iyisi kolay kolay doğmuyor. Ben de çok dişi buzağı aldım. Ama bunun kadar kalitesini gerçekten bir kez almıştım. Bu da ikinci oluyor. Böyle kaliteli ikinci kez böyle elime buzağı geçti.
Arkadaşlar şu ufaklığı da görüyor musunuz? Şunu da size göstereyim. Tam ufaklık bak buraya. Bu da Atilla arkadaşlar. Babası Atilla. Atilla deyince Türk olduğunu zannetmeyin. Babası yine İtalya buzağı. Şu benim Fleckvieh düğemi hatırlıyorsunuz. Yarım kan Fleckvieh olan düğem. Bu onun buzağısı. Biraz daha ufak boyut, öyle çok iri değil. Yani kolay doğum olsun diye Atilla attık. Süt artışı çok yüksek arkadaşlar. Süt artışı 1 ton 300 ya da 400 yanlış hatırlamıyorsam. Normalde 700-800 bandında oluyor. Gördüğünüz gibi böyle de bir erkek buzağım da doğdu. İsteyene bunlardan verebilirim. Bunu isterseniz. Bunu da isteyebilir olursa verebilirim. Gerçekten çok kaliteli. Anne kaliteli, kendi kaliteli. Genetik isteyen arkadaşlar için bulunmaz bir fırsat bu buzağlar. Ve arkadaşlar biliyorsunuz iki tane de ithal buzağım var. İsteyene onlardan da verebilirim erkek. Yaklaşık birer aylık, ikisi de birer aylık oldular. Toplu alımlarda fiyat biraz daha uygun olur. Onun haricinde yine aldığım yerde 3 erkek bir dişi daha simental ithal yavrusu buzağlar var. Diğer çiftlikte bir aya kadar 10 buzağı doğacakmış. İsteyene yani dişi, erkek kaliteli buzağı temin edebiliriz. Hepsi ithal yavrusu. Bu benim kendi ineğimin buzağısı ama kalitesi ortada. Fazla lafa gerek yok arkadaşlar. İsteyenler varsa bana ulaşabilir. Arabasının arkasına bagaja atıp götürebilir. Hepinize hayırlı bereketli günler diliyorum.